Efendim herkese merhabalar. Didim'den selamlar, sevgiler herkese. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz tam müstakil villanın tanıtım çekimi için buradayız. Villamız dediğim gibi Efeler Mahallesi'nde üç yüz metrekare arsa payına sahip, toplamda altı artı bir arkadaşlar villamız. Ben çekim yapmadan önce içeriye girdim ve gerekli gözlemlemeleri, izlemlemeleri yaptım. Gerçekten çok güzel bir işçilik var içeride. Birazdan detaylı bir şekilde çekime başlayacağız. Ben ondan önce biraz e, bölgeyle alakalı konuşmak istiyorum. Efeler Mahallesi'ndeyiz. E, Altınkum sahil şeridinde maksimum iki buçuk kilometre gibi uzaktayız. Alışveriş merkezlerine, çarşı merkezine de yine araç ile birkaç dakikalık sürüş mesafesindeyiz. Merkezi bir konumdayız yani. Villamız altı artı bir. Toplamda iki yüz kırk metrekare kapalı kullanım alanına sahip. Açık mutfak, Amerikan mutfak şeklinde bir salon salonumuz var. Giriş katımızda dediğim gibi çok tatlı bir işçilikle tamamlanmış Amerikan mutfağımız. Bir adet yatak odamız, bir adet de ortak kullanım banyo alanımız var. Ortak araba şu anda görmüş olduğunuz masanın olduğu bölüm normalde araç otopark bölümü. Geniş bir bahçe alanımız var villamızda. İçeriye girdikten sonra yukarı kata çıktığımızda tekrardan üç tane yatak odamız, bir tane ortak kullanım banyo alanımız var. Yine bir tane ebeveyn banyo olmak üzere toplamda üç yatak odamız var. Çatı katına çıktığımızda da iki tane yatak odası ve bir tane ortak kullanım banyo alanımız var. Dediğim gibi altı artı bir üç yüz metrekare arsa payına sahip villamız ve tam müstakildir arkadaşlar. Konum olarak dediğim gibi Efeler Mahallesi'ndeyiz. Altınkum sahil şeridinden iki buçuk kilometre uzaktayız. Villamızın fiyatı yedi milyon beş yüz bin lira. Pazarlık payı vardır ve pazarlığa açıktır. Ben birazdan çekimlere başlıyorum. Elimizden geldiği kadar her zamanki gibi yavaş ve detaylı bir çekim yapacağım. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Dostça kalın, sevgiyle kalın.